Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar, Baloncraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Şu anda çok efsane şeyler yapıyor. Baksanıza böyle sanki gerçekten Minecraft'ta konuşuyormuşum gibi gözüküyor lan. Oğlum neye baktın lan? <laughs> Ne yapıyor bu delileri galiba? Arkadaşlar Baloncraft'a hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde arkadaşlar körebe oynayacağız. Bir tane körebe modu indirdim arkadaşlar. Bakın şimdi böyle mesela hızlı bir şekilde koşuyorsunuz ya, elleri geri atıyor arkadaşlar. Sonrasında ebe modu var. Bakın şöyle eğildiğinizde arıyorsunuz insanları böyle. Vurmak için bir şeyler yapacaksınız resmen. Mesela diyelim bu yakalayacağımız kaçan tavuk. Bunu yakalıyoruz, böyle tutuyoruz arkadaşlar. Bir tane vuruyoruz. Bakın bayıldı. Aa, bayılmadı. Balon kafayla noob da arkadaşlar turuncu havuç blokunun oraya gel. Hızlı koş, neyi buldum? Ellerini arkaya at, daha hızlı koşuyorsun diyor. Arkadaşlar baksanıza şunların yaptıkları. <laughs> Tiplere bak. Uzaktan böyle mi gözüküyorsun koşunca ya? İnanılmaz değişik. Şimdi körebe oynayacağız arkadaşlar. Ben her şeyi hazırladım. Havuç blokları dedi de beton bunlar arkadaşlar. Bakın böyle bak, suyu da açık bırakmışlar. Ya sen suyu niye açık bırakıyorsun ya? Şunların tiplere bak, tiplere. <laughs> Vallahi var ya. Şimdi bana bak balon kafa. Oyun aldım, gel oynayalım. Elmasına he yer ne? <laughs> Dur dur yavaş yavaş. Hızlı koşma be. Başımı döndürdünüz. Ne aldın? Körebe oyunu. Sen gel. La hayır hayır, körebe lan körebe. Gel gel bak oyunu anlatayım. Ya sen git kendi banyonda yıkansana ya. Allah Allah. Dur ben de yıkanayım az bir. Hadi hadi beraber. Ya birazcık bana imkan verin tamam ya. Al tamam al sen yıkan. Gel oynayacak mısın bak, yoksa gideceğim şeylerle oynayacağım he. Demircilerle falan oynayacağım. Tamam neyini oynayacağız? Elmasını oynayalım. Gel elmasına he, aynen. 200 elmasına. Yer ne? Tamam hadi şimdi arkadaşlar ilk önce ebeyi seçeceğiz. Öncelikle biliyorsunuz bir tane fırlatıcımız var. Fırlatıcıyı buraya bırakıyoruz. 3 tane arkadaşlar kağıdımız var. Bir tanesinde körebe yazıyor. Hangisinde yazıyor? Bunda yazıyor. Diğerleri de boş arkadaşlar. Boş çıkanlar kaçacak. Körebe çıkan arkadaşlar arayacak. Kör olup arayacak gerçekten. Şimdi bunları şu şekilde bırakıyorum. Bak sakın elleme. Bak bak bunu da yeme tamam mı? Havuç butonu aldım sakın. Anam lan ne oldu buna? Bu niye gözükmüyor? Oo vallahi internet niye böyle oldu bu? Lan sen niye bastın ya? Aa boş çıktı. Tamam tamam boş çıktı. Çalışıyormuş, tamam boş çıktı. Şimdi noob bassın bakayım. Ne çıktı? Ne çıktı? Gel buraya. Boş çıktı. Tamam noob sen bas bakayım. Aa yalan söylüyor. Eve sensin. Eve sensin, gel buraya. Gel buraya, eve sensin. Kaçma öyle. Kaçma arkadaşlar. Bu da yeni geldi ya. Baksanıza. Balık kafayla göremedik. Balon kafa şuna baksana. Havuçunu blok. Bak yeme sakın tamam mı? Tamam lan tamam tamam yeme lan yeme. Yeme sakin ol dur, lazım olacak. Şimdi arkadaşlar balon kafa ebe oldu. Şuraya mı bırakıyorduk? Nereye ayarlamıştım ben? Tam olarak buraya bırakacağız. Tamam bu düğmeye basacağım ama öncelikle gel bakalım. Nasıl olacağım? Şimdi bak ilk önce ben sana silah satacağım. Öncelikle bak elimdeki sinaka. Ne satacağım ver işte. Hayır hayır bak bununla yakalayacaksın, kalıcı olacak. 250 elmas. Ama bak tamam çok pahalı değil. Gel bak Noob'da deneyelim istiyorsan ne kadar etkili olduğunu. 20 elmas. La öyle pazarlık mı olur? İnsan der ki 200 elmas falan der. Pazarlığa bak ya. Ne yapalım? Hayır tamam bak 150 elmas. Hadi 150 elmas verdin gittin. Tamam 2 lan oğlum nasıl bir pazarlığın var? Tamam 200 elmas olsun. Ver bakayım. 166 tane verdin lan. Neyse zaten 150'ye anlaşmıştık. Tamam bak gel balon kafa bak al al. Birazcık da mermi vereyim sana.
Heh, tamam mı? Bak ama bunu sadece oyunlarda kullanabilirsin. Yasak. La sakin ol, ne sıkıyorsun hemen öyle ya. Şimdi git oradaki düğmeye bas, bizi ara Nubla hadi. Elimde patladı ya diyor. Ya bunları niye şey yapıyorsun sen? Tamam bunu da tekrardan kullanırız. Bak kağıtları atmayın, sonra kullanacağız. Tamam hadi, hazırsan bas düğmeye bakayım. Kör olacaksın hadi. Bas bakalım. Arkadaşlar şimdi düğmeye basacak. Bastığında kaçacağız Noob, tamam bak. Sessiz sessiz kaç. Bir de buradan çıkma. Yanarsın, çıkma. Gel buraya gel, görmeden. Görmeden. Ya hadi sınırları geçmek yok, tamam mı? Hadi 3 22 tamam hadi başlat bakalım, başlat. Kör ol bakayım. Arkadaşlar şu anda kör oldu. Şu anda hiç kimseyi göremiyor. Silahla arayacak bizi. Arkadan bir tane şaplatsam mı acaba? Aa, ateş ediyor. Dur bakalım. Aa vuruyor, Nub'u vuruyor. Hop. <laughs> Şuna bak. Arkadan bir tane patlattım. Şimdi bir tane daha vuracağım. Gel bakalım buraya. Bak bak Nub'a bak, Nub'a bak. Öldürüyor. Gel gel sesime gel, sesime. Alandan çıkıyorsun. Allah Allah. Nub'u öldürecek vallahi. Tamam Nub'u öldürdün. Nub şey yapacak. Tamam tamam. Ya of ya. Harbiden çok Nub ya. Öldü Nub. Tamam şimdi sıra Nub'da. Nub'a ver sinekini, mermini. Ya yok ya ben aldım diyor. Ne kadar cimrisin sen ya. Tamam şey yap bari şey. Ver o sana geri verir zaten. Başka sinek yok. Yani mermileri de ver. Heh, arkadaşsınız aferin. Şimdi gel Nub şuna bas bakayım. Arkadaşlar Nub yarım saat 1 milyon dakikaya bulur artık ya. Bas bakalım. Zaten senin yakalanacağın belliydi. İnşallah bana gelmez. Heh, tamam. Şu anda arkadaşlar Noob şey bak la bana atma bunu. Dur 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 dur. Volkan saklan. O ne ters maske? Körebe işte. Kağıt var. Dur dur ateş etme, ateş etme. Saklanacağız tamam mı? Yarım saat bir saat arasın bakalım ne olacak. Ölme sakın. Ölme sakın. Ölme sakın. Oo, burada. Yemin ederim burada. Ayak sesimi duydu. Allah ateş ediyor bir de şuna bak. Balkaba birlik olalım. Birlik olalım. Mermi kafamın üzerinden geçti vallahi. Bana doğru sıkıyor. Ya baksana yakalandı. Yakalandı. Lan tamam oyun bitti. Oyun bitti lan, oyun bitti. Allah. Arkadaşlar sıra bende, beni öldür ya diyor. Arkadaşlar yemin ederim kafamızı sıkıyor ya baksana. Hala sıkıyor. Tamam silah ver silah. Oyun bitti lan. Sakin ol ya. Allah Allah. Yemin ederim var ya. Deli midir nedir? Hadi say say hadi hadi. 10 23 6. Hop bir tane oradan 9. <laughs> Aha, tamam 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 tamam. Şunu koş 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 koş. Bak sınırı geçme. Sınırı geçme Noob. Sınırı geçme. Görür mörür şimdi. Rastgele ateş etti. Kafasına elmas mı atsam bir tane? Aha tamam. Bak bak bak. Vallahi var ya. Vallahi var ya. Her tarafa sıkıyor arkadaşlar. Dur dur bana baktı zannettim. Hemen arkadaşlar. O düğmeye bastı değil mi la? Vallahi var ya basmamazlık yapmış olabilir he. Dur bakalım. <laughs> Kafama sıktı. Kafama sıktı. Tamam ipucu söylüyorum. İpucu söylüyorum. Sizin evin oradayım. Sizin evin oradayım. Baksanıza arkadaşlar. Bizim ev nerede? Lan oğlum evin yerini bilmiyor mu? Allah Allah. Yolları takip et. Sınırda çıkma. Sınırdan çık. Aa baksanıza saklanıyor arkadaşlar. Aa ben de saklanabilirim. Aa, ya hile. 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 Hilesin işte. Hilesin sen. <laughs> Tipe bak ya, Yunan gibi gelmiş bir de diyor. Tamam şimdi sıra bende. Kaçın. Oğlum var ya sizi var ya delik deşik edeceğim, tamam mı? Hazır mısınız lan? Vallahi var ya hazır mısınız? Başlatıyorum bak. Tamam. 3, 2, 1 başlattım. Anam. Çok kör oldum. Çok kör oldum. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunları arayacağız. Aha soldan ses geldi. Gelin buraya. Gelin kaçmasanıza. Kaçmasanıza. Hadi. Hadi bir tanesini yakalarsam. Aha hop bir anda döndüm. Aha evin içinde. Aa üzerimi kapattı. Lan trolledi. Yemin ederim trolledi. Blok koymak yok. Yalancılar sizi. Gelin buraya. Arkadaşlar. Aha düştü bir yere. Aha buldum. <laughs> Ne oldu?
Oh, bunu da öldürdüm. Tamam ben kazandım. Ben kazandım. 200 elmasımı alayım. Hile falan yok. Ağlamayın. Ağlamayın. Hile falan yok lan. Kör oldum ya. İkinizi aynı anda vurduğum için gelin bakalım. Gelin bak 200 elmas alayım hadi. Gel buraya gel gel. Öyle hile yapıp üzerime blok koymak olmaz. Var ya kulaklarım iyi duyar. Aa, bak ya. Öyle bir şey yok değil. Alayım 200 elmas. Tam 50 elmas ver anlaşalım hadi. Tamam en çok ebe olan kaybeder. Tamam sen ebesin şimdi. Oyna. Oyna bakalım bakalım ne olacak. Ağla sen bir. Ağla sen. Hadi 3 2 1 başla. Şunu da vursak mı acaba ya? Keşke şeyde kaçanlar da vursaydı. Arkadaşlar sınırı geçmeyelim de. Bak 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 bak. <laughs> Kaçalım kaçalım kaçalım. Lan noob sınırı geçme. Sınırı geçme. Gel buraya. Ya noob sınırda ya. Baksana. Öldür öldür noob yakınında yakınında. Sık ona sık. Mermiler sıyırıyor. Mermiler sıyırıyor. Arkadaşlar suya giremeyeceğine göre ben burada dursam ne olur? Aa, lan sınırdan atıyor. Hayır. Sınırdan atmaya çalıştı arkadaşlar, gördünüz mü? Hayır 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 hayır. <laughs> Burada kaldım. Sınırdan mı çıktı? Kimse çıkmadı ya. Allah Allah. Allah'ım Noob'u öldürdü. Tamam. Tamam oh be. Arkadaşlar beni ilgilendirmiyor. Çüşte biter bu arada. Çüşte biter noob şimdi ebe. Oh be vallahi var ya arkadaşlar az daha yakalanıyordum he. Noob ya harbiden çok noob. Silahları değiştirin siz arkadaşsınız zaten o sana verir. Arkadaşlar ben vermem ya. Çünkü ben verdim mi kesinlikle benim şey olacak. Silahıma konacaklar. Başlat başlat hadi say kendinden içinden say ne yapıyorsan yap. Aha dur dur bir dakika bir dakika. Basmadan önce bana bakmıştı. Yerimi ezberlemiş olabilir arkadaşlar. O yüzden yer değişikliği. Aha, tam tersine geliyor. Evime mi girseydim ya? Vallahi eve girseydik. Geliyor geliyor. Lan suyu açma duyacak duyacak suyu açma. Suyu açma. Suyu açma. Geliyor geliyor noob. Arkanda arkanda noob. Önünde önünde köşede sağda solda geride. Tamam bak kafası yandı bunun arkadaşlar. Hemen kaçalım yine. Yalan söylüyor ya noob diyor. Yalancı arkadaşlar baksanıza. Dur bakalım ben bunu şöyle yapsam. Şunu yere bırakabiliyoruz. Aha bak bak balık var şunlara bak. Yerdeler yerdeler. Bak bak al onları al. Aha, plan işe yaramadı. Plan işe yaramadı arkadaşlar. Havuçlar yere bırakılıyormuş. Bakın yeni bir şey daha keşfettim arkadaşlar. Anam geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Öldür onu öldür. Lan, hile. Körlüğü bitmiş arkadaşlar. Hile. Hile. Hile açmış. Görüyorsun lan sen yalancı. Ağlama ya mı? Sesini duyuyor diyor. Ağlama diyor. Arkadaşlar baksanıza. Tamam ben de senin yanında dolaşırım. Sesini duyuyor işte he. Aa, geliyor. Geliyor arkadaşlar. İmdat yardım edin. Konu komşular. Konu komşular. Tamam gel bir daha bas lan şuna. Vallahi bak görünme şeyi bitmiş. Körlüğü bitmiş. Gel buraya gel. Durdurduk. Oyun durdu. Mola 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 mola. Git şu düğmeye yine bas lan. Öldür onu. He ne oldu? Seni öldürdü. Git git noob öldür onu öldür. Öldür ebe olsun. Oh, saylanmaz. Hayır beni ilgilendirmiyor. <laughs> Saylanmaz saylanmaz yalancı diyor. Oyun durdu. Tamam tamam oyun durdu sayılmıyor. Bas bas ben de şurada bir duş alayım ya arkadaşlar. Baksanıza ya. Keşke demeseydim ya. Noob vurmuştu balon kafayı. Hadi bas bas çabuk. Bir tane de şöyle vursam mı sana? Oha. Tamam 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 tamam. Arkadaşlar deli gibi vuruyor. Ben biliyordum bunun. Körlüğünün bittiğini biliyordum var ya. Noob arkanda koşuyor koşuyor. Vur şunu vur. Allah. Arkanda arkanda öldür onu öldür onu. Öldür. Helal helal işte bu be. İşte bu be Noob helal be sana. Helal olsun be. Helal lan sana var ya kralsın kral kral. Aferin aferin. Göremiyor mu lan? Ne oldu sana? Ne oldu buna? Bir şey oldu. Balık düzelt şunu. Balık falan kokla. Neredesin bitmiş? He tamam tamam. Al al tamam. Tamam bitti oyun tamam mı? Lan oğlum bitti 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 lan bitti oğlum bitti lan. Allah Allah. Yemin ederim ben deli midir nedir? Ateş etmeye devam ediyor. Gel buraya <laughs> gel buraya kaçma. Lan oğlum tamam Bitti oyun, bitti <laughs> bitti. Delirdi bu. Pompalı mermisi verdik ya. Sağa sola sıkıyor. Arkadaşlar kaçıyor. Elmasımı ver. Elması ver. Korkak seni. Nasıl bir çocuk oldu? Sözünde durmuyor ya. Nereye sakla? Baksana hala mermi atıyor ya. Dur bakalım burada bir yerde kes. Aha saklanıyor. Elması alayım. <laughs> Elması ver elması. Öyle artist artist koşmanın bir manası yok. Şu arkadaşına da söyle. Yemin ederim 5 tane verdi. Gel buraya. 200 tane vereceğim. 200 tane vereceğim. Kaçma. Ya sen de yat lan aşağı. <laughs> Vallahi var ya sabahtır sıkıp sıkıp duruyor. Portakal suyu sanki. Neredesin lan sen? Nereye kaçtın? Aha. Aha. Çık dışarı. Çık dışarı. <laughs> Bak gel buraya. Ya çık dışarı. <laughs> Aa aşağı doğru kırıyor. Bak pislik ya. Tamam gel vereceğim, ağlama. Tamam ver bakayım hadi alayım. Alayım elması. Tamam teşekkür ederim. Kaç tane verdi? Oh güzel. Tamam bak gel pompalıyla kapışma, tamam mı? Lan o elması kim attı? Benden mi düştü o? He. Arkadaşlar benden mi düştü ya, anlamadım ki. Neyse tamam bak şey yapalım. Tamam Noob'dan silah al, tamam mı? İkimiz de kör olacağız. Kim kimi vurursa. Tamam mı? Herkese körlük veriyorum bak. Tamam Noob sen izle, tamam mı? Kanışna. Nerni ver ya. Al tamam tamam al. Al birazcık attım. Hadi başlatıyorum. Tamam verdim gel. Gel bakalım. Arkadaşlar bir dakika sakin olmalıyız. Bir dakika aklıma bir şey geldi dur. Aa böyle hiçbir şey görüyorum. Ya hile ya arkadaşlar ya. Hilesin hile. Bir şey yapıyordum orada. Sayılmaz bu, sayılmaz. Başla demedik. Başla demedik. Başla demedik ya. Ya elmasım ver diyor. Tamam tamam al ya, al tamam ya. Arkadaşlar keşke yapmasaydık. Daha fazla elmas alırım diye düşündüm de. Olmadı. Al. Al kaldır beni bari. Bak işte. Bir daha gel hadi yerine 500 elmasına. Tamam gel. Gel gel. Gel 500 elmasına. Hazır mısın? Tamam hadi başlatıyorum. Gel gel. Gel bak sana neler yapacağım şimdi. Dur. İlk önce arkadaşlar birazcık dolaşalım. Lan oğlum yerimi gösterme. Yerimi gösteriyor. Şuna bak. Arkadaşlar birazcık koşalım. Çünkü canım az. Canım az. Canım az. Canım az. Hadi birazcık daha yemek yiyelim. Tamam. Tamam şimdi birazdan bunların canını okuyacağım. Sen neredesin? Korkak seni. Dur totem varmış orada. Gel öldüreceğim seni diyor. Oo, vurdum. Vurdum. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Yat aşağı. Hadi ver 5 elmasımı alayım. 5 elmasımı alayım. Lan senin de. Aa! Oyundan kaçtı. Oyundan kaçtı. Ne oldu lan? Seni de bayıltırım he. He, akıllı olacağınız var ya. Gel buraya gel. Kaçtı arkadaşlar. Oyundan kaçtı ya. Ya yemin ederim var ya bak. Harbi diyorum size bunun hesabını. Bak vurup kaçıyor. Bu da kaçıyor. Arkadaşlar 500 elmas kazandık. Toplamda kaç elmasımız oldu? 600 elmasımız oldu. Güzel bir şekilde kandırdık arkadaşlar. İyi oldu. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Benim bir ölmem lazım. Çünkü bakın böyle kaldım ya. Ya şu mod ne kadar güzel. Baksanıza ya. Anam yakınlaşabiliyorum. Öptüm sizi. <laughs>